Arkadaşlar hepinize yeniden merhabalar. Uzun bir zaman oldu. Anlayacağınız üzere 2 haftada falan video atamıyordum. 2 hafta oldu ben Göteborg'a taşınalı. Ve şu an arkamda gördüğünüz şu kırmızı evi kiraladım ve bugün de Ikea'dan eşyalarım gelecek. Ikea'dan eşyaları beklerken böyle boş boş durmayayım, sizlere bir içerik üreteyim istedim. En azından bir ev turu yaparız. Nasıl tuttum, kaça kiraladım, onların detaylarını vereceğim sizlere. Şimdi şöyle buradan normal yürüyerek otobüs durağından evime gidiyormuşçasına bir sizlere video hazırlamak istedim. Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz kırmızı ev bana ait. Bundan sonra kiracısı benim. Önümüzdeki en az bir yıl boyunca ben oturacağım burada. Şu önünde gördüğünüz o yeşillik alan falan benim evime ait olan bahçe. Şöyle müştemilat tarzında böyle bir kulübe tarzı bir yer var. Orayı çok beğendim aslında. Ve orayı daha sonra bir stüdyoya çevireceğim. Bundan sonraki videolarımı orada çekerim diye tahmin ediyorum. Hatta şimdi oranın içinde sizlere göstereceğim. Böyle koca koca ağaçlarım var evimin girişinde. Böyle evimin giriş yolu. Yan tarafındaki komşunun evinde görüyorsunuz. Şimdi yürüyorum eve doğru. Şöyle yapayım. Şu müştemilata bir girelim önce. Evet. Burası böyle eşyalarını falan koymak için, işte takımları vesaire koymak için. Hani şu Amerikan filmlerinde hep gördüğümüz o garaj mantığı olan yerler var ya. Onlardan aslında arkadaşlar. Burayı böyle evin sahibi bir stüdyo gibi bir şey yapmış. Burada bir çim biçme makinem var. Yazın artık bu çimleri biçeceğiz. Burası böyle bir çalışma odası gibi, ofis gibi. Ben buranın daha sonra ışıklarını falan halledip sizlere buradan bazı videolar çekebilirim. Evin içine geçmeden önce bir evin etrafını dolanmak istiyorum. Hem etrafını görün, hem de düşünceleriniz olsun. Daha sonra evin içine geçtiğimizde hem evin içini göstereceğim hem de kaça tuttum, nasıl tuttum vesaire o detaylar biraz sizlere paylaşacağım. Evet arkadaşlar, şu yan tarafta böyle bir çadır tarzı bir şey var. İşte burası hem tadilat eşyaları hem bu çim biçme makinesi falan konulduğu yer. Şimdi hava kış olduğu için, biraz soğuk olduğu için buraya içeriye müştemilat tarafına alınmış durumda. Şimdi evin etrafını geziyorum. Şu an gördüğünüz kısım salonu görüyorsunuz dışından. Şu gördüğünüz alan benim evime ait kullanım alanı olan kısım.
Böyle evimin önünde küçük böyle bir su akıntısı var. Bu da çok hoş. Yani benim çok hoşuma gitmişti. Şöyle göstereyim. Böyle ufak böyle minik bir su akıntısı var. Bir kanal gibi. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir terasıma çıkayım. Terasıma çıkarken şu evin altında böyle bir boşluk var. Buraya işte bazı eşyalar falan konabilir. Evet, şimdi şöyle bir kuyum var ve çeşmesi var. Muhtemelen aktiftir, denemedim. Bakarız sonra. Daha sonra. Evet arkadaşlar, şu an bu benim evimin terası. Şu merdivenlerden çıkayım. Terası göstermek istediğim güzel bir şey var. Evet. Şu terasım. Şu gördüğünüz salonum zaten. Evet, terasta benim en çok ilgimi çeken alan bu kısımda arkadaşlar. Bir Türk olarak mangal olan sevdamız tartışılamaz. Bir tanesi kömürlü, diğeri gazlı. İki tane mangal var burada. Havalar iyi olduğunda bir şeyler yaparız diye tahmin ediyorum. Şimdi evin içine doğru geçeyim. Bu arada hem etrafı görmüş oluyorsunuz. Sağdaki soldaki komşu evleri. Bakalım. Şimdi <clears throat> bugün Ikea'dan bazı işte koltuktur, yataktır vesaire onlar gelecek. Yavaş yavaş yerleşiyoruz. Artık kendi evimde kalmaya başlayacağım. Bundan sonrasını göreceğiz. Şimdi hadi girelim evin içine arkadaşlar. Evet, şuradan kapımızı açalım ve girelim. Evet. Arkadaşlar burada benim evim boş kiralandı. Burada boş kiralık ev demek aslında birçok şeyin bizim ülkemize göre var olduğu anlamına geliyor. Mesela girişteki bu ayakkabılık dolap gibi gömme dolaplar oluyor. İşte koridorda böyle bir tane yürüme şeklinde, giyinme odası şeklinde böyle bir oda gibi bir yer var. İşte bir tane şöyle bir boş odam var. Burada tuvaletim, banyom var. Ve mutfağım. Arkadaşlar burada mutfaklarda, hani boş evde ocak, fırın, bulaşık makinesi, buzdolabı, çamaşır makinesi ve genellikle de kurutma makinesi standart boş ev dedikleri tarifte oluyor. Şöyle mutfağımı bir göstereyim. Dağınıklıktan dolayı kusura bakmayın. Çok yeni eve birkaç eşya almaya başladım. Böyle bir mutfağım var işte.
İşte uzak gömme, aydınlatmalar vesaireler falan. Şöyle hatta bir de genişten alayım. Bu benim mutfağım. Evet, mutfaktan sonra salonum arkadaşlar. Şöyle bir salon ama buradaki salon böyle biraz L şeklinde. Şurada bir şöminem var. Bu bildiğiniz odunlu şömine. Önündeki fan da işte içerideki şöminenin havasını evin içine çevirip vermeye yarıyor. Dediğim gibi biraz önce L gibi bir salon burası. Salonumun diğer kısmı da bu kısım. Yani burayı ister oda olarak buradan çevirip oda gibi kullan, ister şey yap. İşte buradan da terasa görüntüm bu şekilde. Böyle bir ev arkadaşlar. Şurada da bir tane oda var. Orada. Şimdilik ev tanıtımı bu kadar. Şimdi de biraz detayları anlatayım sizlere. Evet arkadaşlar, şimdi burada ev nasıl tutulur? Birazcık yöntemini anlatmaya çalışayım. Dilim döndüğü kadar. Altı üstü zaten 3 haftadır buradayım. Ne kadar tecrübem olmuş olabilir? Sizlerin de anlayacağı üzere. Şimdi şöyle, burada bir Blocket diye bir site var. Aynı bizim sahibinden.com'a benzeyen bir site. Her şeyi onun üzerinde bulabiliyorsun. Orada araba da var, ikinci el eşya da var. Ev kiralarda, kiralık evlerde aynı şekilde orada var. Ufak farklar var, biraz anlatacağım. Şimdi bu Blocket sitesine bir account oluşturuyorsun ve evlere bakmaya başlıyorsun. İşte evlerde ne istiyorsan özellikle işte sigara içilebilir ev, işte evcil hayvanı uygun, çocuğa uygun, uygun değil vesaire bir sürü kıstaslar olan evler var. Bakıyorsun, hoşuna giden evlerin ev sahiplerine mesaj atabiliyorsun sistem üzerinden. Bu sahibinden.com'daki mesaj gibi düşünün. Telefon numarası falan yok, direkt arayabildiğiniz maalesef. Mesaj atıyorsun. Attığın mesajı mesaj atarken tabii ki ev sahibine kendinle ilgili bilgiler veriyorsun. İşte ben şuyum, uzun süreli bir sözleşmem var, düzenli bir maaşım var, işte çoluğum var, çocuğum var vesaire, neyse bilgilerinizi veriyorsunuz. Olabildiğince fazla bilgi vermeye çalışıyorsunuz. Sebebi de şu, eğer ev sahibinin ilgisini çekerseniz size dönüyor. Eğer sizi yazdıklarınız adamın hoşuna gitmezse ve ev sahibinin hoşuna gitmezse sizi reddediyor ve sizin onunla bir iletişim kurma ihtimaliniz kalmıyor. O yüzden yazdığınız şeyler önemli, cümleler önemli cümleler seçmeniz lazım. Aslında bir nevi biraz kendinizi pazarlıyorsunuz ev sahibine. Kendinize güven sağlamaya çalışıyorsunuz. İşte ben ne yaptım? Düzenli bir işim var, düzenli bir maaşım var, evliyim, iki çocuğum var vesaire filan bütün bilgileri anlattım. İşte Türkiye'den şu zaman geldim, böyle böyle diye anlatıyorsunuz. Burada zaten birçok diğer İsveç'le ilgili videoları izlemişseniz işte personal number diye bir olay var. Bu personal number olmadan İsveç'te adım atmanız çok zor arkadaşlar. Ben şanslıyım, ev kiralayabildim. Ev sahibine mesaj attım. Benim ev sahibim Software Developer Engineer, yani yazılım geliştirme mühendisi.
Kendisine mail attım. Tabii niye olmasın dedi. Görüşebiliriz dedi. Ben buraya ilk geldiğimde bir hafta kadar otelde kaldım geçici olarak. Sonra ev sahibiyle görüştük. Kafamız da uyuştu. Evi kiraladım ve kiralama burada şey oluyor arkadaşlar. Hani bizde bir kira kontratı falan var ya, sözleşme. İmzalıyorsun karşılıklı falan. Biz öyle yapmadık. Tabii o seçenek de var sanırım. Bizim yine bu Blocket sitesi üzerinden oldu. Blocket sitesi üzerinden tamam ben bu evi istiyorum diyorsunuz. Dijital imza şeklinde. Ev sahibi tamam ben bu arkadaşa bu evi kiralıyorum diyor. Sen de evet ben bunu istiyorum diyorsunuz. Online direkt telefon üzerinden karşılıklı imza atıyorsunuz. İmzayı attığınız anda ev sahibinin kafası rahat. Niye? Blocket üzerinden kiraladığında. Ev sahibi Blocket üzerinden aylık bütün kirasını çatır çatır o Blocket ona, ev sahibine ödüyor. Bense kiramı Blocket'e ödüyorum. Tabi arada bir 300 kron gibi 13.000 krona tuttum ben bu evi. 380 kron da hizmet bedeli alıyor Blocket. İşte kazancı da bu oluyor. Ben Blocket'e parayı gönderiyorum. Blocket ev sahibine zaten zamanı geldiğinde parayı hesabına yatırıyor. Ev sahibi ben kirayı ödemiş miyim vesaire yapmış mıyım hiç umurunda değil. Eğer bir problem yaşarsam ev sahibi benimle hiç muhatap olmuyor. Direkt ben Blocket'in avukatları gelip beni buluyor. Böyle bir sistemleri var. O sistem üzerinden evi kiraladık. Söylediğim gibi 13.000 kron verdim. Bir kira bedeli olan 13.000 kron da depozito verdim. Evi boş olarak kiraladım bildiğiniz üzere. İşte yataktır, koltuktur vesaire aldık. Bakalım şimdi ailem gelecek. Onları bekliyorum 4 kezde. Ondan sonra yavaş yavaş düzenimizi kuracağız inşallah. Arkadaşlar ev tanıtımı bildiğim kadarıyla ev tanıtımı bu kadar. Ev kiralama ile ilgili bildiğim kadarıyla zaten daha henüz 3 haftadır buradayım ve birçok şey bilmiyorum daha. Yeni yeni öğreniyorum. Her gün bir şey deneyimliyorum. Bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Biliyorum çok uzun zaman oluyor. Aralarda video atamıyorum. <clears throat> Ama yapacak bir şey yok. Burada çok fazla iş var yapmam, halletmem gereken. O yüzden anca bu zaman atabildim. Affınıza da sığınıyoruz bu konudan dolayı. Hoşça kalın.